Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar Red Boy'la çekecektim. Oyundan çıkmaz inşallah arkadaşlar. Videoya daha yeni başladım. Arkadaşlar oyun kurucularından biri onaylı. Üstünde onay işareti var. Arkadaşlar nerede şu anda? Ha, burada. Arkadaşlar üstünde onay işareti var, bakın. Size göstereyim. Oyunun kurucularından olduğu için arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Hemen bir fotoğraf çekmek istiyorum ama çekilir misiniz arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar oyundan çıkmadan bir çekebilir miyim fotoğraf? Arkadaşlar lütfen. Heh, tamam. The Red Boy gerçekten çok heyecanlıyım şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğerlerini şöyle kalple kapatalım. Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten çünkü oyunun bir kurucusuyla şu anda bir fotoğraf paylaştım arkadaşlar. Büyük ihtimal çok like gelir bence. Ama <laughs> herkes gitmiş, ben şey fotoğraf yayınlarken herkes, herkes bir yere kaçmış. Şu anda bakacağım arkadaşlardan. Okulda. Bu adam da bir yerinde durmuyor ki arkadaşlar ya. Neyse gidelim okulumuza. Arkadaşlar bu adam bu arada yani oyunun kurucularından olduğu için ben çok heyecanlandım. Çünkü daha önce hiçbir oyun kurucusuyla karşılaş. Ya bu Allah için ne oluyor ya? Sürekli bir yerlere kayboluyorlar. Red Boy nerede? Burada tamam. Şöyle <laughs> arkadaşlar. Şu anda gerçekten ama kaçıyor. Robot çünkü arkadaşlar. Robot oynuyor. Kendisi oynamıyor. Böyle arkadaşlar şu anda orada gündüz vakti. Uh, işte bu. Yes be. Arkadaşlar gönderdiği şeyler de şey çıkıyor bakın. Gördüğünüz gibi şey çıkıyor. Bir tak. Ha, admin koymuş. Yeşil renkli çıkıyor arkadaşlar. Admin yazıyor bir sürekli ya. Nimda da yazılır mı ki? Nimda yazılmıyor. Admin yazılıyor. Çünkü arkadaşlar admin aynı zamanda başka bir şey. Aa, şu şey yazıyor. Red Boy'cum seni çok seviyorum. Hadi bir selfie çek lütfen. Dur ben de yazayım. Bir selfie. Arkadaşlar burada lütfen bu videoya çok like yazın. Nerede? Adam gitti. Adam adam bir yerinde durmuyor. Allah. Adamın yerinde durduğu var arkadaşlar. Böyle ihtimal oyundan çıktı. Ama adamın yerinde durduğu yok ya. Bakacağım. Oyundan çıktı eminim.
Bakalım bakalım. Yok arkadaşlar, başka yere gitmiş şu anda. Yok yok arkadaşlar, rahatsız olmuş, özel <laughs> dünyaya ışınlanmış şu anda. Biz davet etse güzel olurdu ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dead Body bir video çekmeye çalıştım. Biraz kısa oldu farkındayım ama üzgünüm arkadaşlar, bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.